İktidar kavga etmez beyler. Güçlü adamlar kavga etmez. Kavga acizlerin, kavga muhalefetin işi. Muhalefet cazgırlık yapar. İktidara da sesleniyorum. Cevap bile vermeyin, iş yapın. Gözünüzü kırpmadan iş yapın. İte, köpeğe verecek cevap zamanınız yok sizin. Yok. Havlasınlar, şarlasınlar, parlasınlar. Onların işi muhalefet yapmak. Yiğitlerin işi iş yapmak. O kahvede oturdun, okey, bir iş bezik, bir pişpirik oynasın, devlet yıksın, devlet yapsın, zammı konuşsun, sövsün. Sen bu alemi Müslüman yapmaya çalışıyorsun. Bu aleme nizam getirmeye çalışıyorsun. Emekli olmuşsun, sabah giriyorsun mesaide kahvene, akşama kadar pataküte. Senden ne köy, ne kasaba, seni kıyma makinesine koymak bile fazlalık. Milletin vatanı sırtında yüksün ya. İşinize bakın siz. Güçlü adamlar kavga etmez. Cihad eder, cephede kozunu paylaşır, o başka bir olay. Ayak takımına cevap bile vermez. Ve ardından cahilin seviyesiz insanlarla işim olmaz anlamına gelen çevir yüzünü ilerle ya Muhammed demiş. Çevir yüzünü ilerle. Senin işin var. Aleme rahmetsin. Dikenlere, kıllara, tüylere takılmak yok.